Herkese selamlar. Galatasaray haberlerimizin yeni bölümüyle birlikteyiz. Haberlerimize geçmeden önce lütfen videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Galatasaray'a devam edelim. Kısa aranın dönüşünde Victor Nelsson ismi var. Ee, tabii stoperlerden istediğini alamıyor Fatih Terim.
Bu birinci sırada istediği stoperdi yalnız. Liste, verdiği listenin birinci sırası.
Yani e, kendi stoperlerinden alamıyor ama evet.
Yani transfer, stoper transferi listesindeki birinci sıradaki ismi. Yani ben şunu söyleyebilirim.
Doğru bir isim mi hocam?
Dün akşam şöyle bir benzetme yaptım. Yani oyuncunun sahip olduğu özellikler, yaşının da gerçekten genç olması. Beşiktaş'taki Vida profilinde bir stoper olduğunu söyleyebilirim. Bu nedenle de çok pozisyon bilgisi genç yaşına rağmen çok yüksek bir oyuncu. Hava hakimiyeti iyi bir oyuncu. Savunmada size çok fazla sıkıntı yaşatmayacak kalitede bir oyuncu. Ayaklarıyla, geriden oyun kuruşuyla, çok fazla risk almayışıyla Galatasaray'ın ihtiyacını göreceği gibi ileride de oyuncunun zaten yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş milyon liralık da bir serbest kalma bedeli koyacaklar. Yani oyuncunun onu üç yıla bölüyorlar.
yedi milyon euroluk bir bonservis konuşuluyor. Hı hı.
üç yıllık bir ödeme planında o zaten Galatasaray'ın biraz ödeme planında elini rahatlatan kısmı oluyor.
Sözleşmede herhalde beş yıllık diye mi isteniyor?
Evet, beş yıllık.
Yalnız
T R T Spor ekranlarındaki Galatasaray gelişmeleri buraya kadardı. Biraz da gazetelere bakalım. Victor Nelsson Galatasaray'a transferini resmen doğruladı. Bugün İstanbul'a geliyor. Galatasaray'ın anlaştığı ve bugün on buçukta İstanbul'a getirip sözleşme imzalaması planlanan Kopenhag stoperi Victor Nelsson dünkü antrenman sonrası Milliyet Gazetesi'ne konuştu. Kopenhag'ın önceki gün başkent derbisinde Brøndby'yi dört iki yendiği maçta son dakikada oyuna alınan ve taraftarına veda eden futbolcu dün de arkadaşlarıyla birlikte çalıştı. Danimarkalı yirmi iki yaşındaki savunma oyuncusu Victor Nelsson, Galatasaray'da mısın sorusuna hafif bir ses tonuyla evet diyerek sarı kırmızı kulüple anlaştığını doğruladı. Antrenman bitiminde Nelsson, İstanbul'a ne zaman gidiyorsun sorusuna gülümseyerek geçiştirirken Galatasaray formasıyla fotoğraf konusunda ise temkinli davrandı. Sarı kırmızı formayı görünce yüzünden bir tebessüm oluşan Nelsson, formayla fotoğraf çektirmeye biraz bekleyelim dedi. Nelsson idman öncesinde eski Göztepe'li futbolcu Kamil Wilczek ile saha içinde on dakika baş başa konuşması dikkat çekti. Victor Nelsson bir buçuk saat süren antrenman boyunca belli bir tempoda performans gösterirken hızlı, fizik olarak kuvvetli ve pozisyonlara karşı öngörülü olduğu görüldü. Hem Ümit Milli hem de Danimarka milli takımında forma giyen genç savunmacı için Premier Lig ekipleri Burnley ve Crystal Palace'da devredeydi. Ama Galatasaray hızlı davranıp ellerinden aldı. Bu transfer de bize hayırlı olsun. Diagne'den ayrılık kararı. Yeni sezonda yokum.
Galatasaray'da gitsin mi kalsın mı tartışması yaratılan Mbaye Diagne yeni sezona yönelik düşüncesini hem teknik direktör Fatih Terim hem de yakın arkadaşlarına açıkladı. Senegalli futbolcu, İtalya ve İngiltere'den teklifler var. Bunları değerlendirme düşüncesindeyim. Uygun şartlar olduğunda gitmek istiyorum, dedi. Diagne'nin bonservisi için Cagliari kulübü iki milyon euroluk bir teklif getirirken Galatasaray'ın bu oyuncudan dört milyon euro gelir beklediği öğrenildi. Diagne'nin kesin olarak takımdan ayrılacağım demesinin ardından Sarı Kırmızılar geçen sezon kiralık olarak forma giyen Halil Dervişoğlu için girişimlerini sıklaştırdı. Brentford'dan Ivan Toney'nin arkasında yedek bekleyen Halil'in de Galatasaray'a gelmek istediği ve temsilciliğini yapan babası Muzaffer Dervişoğlu'nun bu konuda Premier Lig kulübüyle görüşeceği öğrenildi. Galatasaray Halil için satın alma opsiyonlu kiralama teklifinde bulunmayı planlıyor. Benfica'dan Fenerbahçe'ye Gedson Fernandes cevabı geldi. Fenerbahçe'de transfer çalışmaları sürüyor. Çok ilginç bir gelişme yaşandı. Geçen son devre arasında Galatasaray'a gelen Gedson Fernandes'i Sarı Kırmızılar tekrar kiralamak isterken Beşiktaş'ın da bu oyuncuya talip olmasıyla iki kulüp arasında transfer savaşı çıkmıştı. Hücumda etkili bir orta saha hedefleyen Pereira da Gedson'u istedi. Yönetici Selahattin Baki de Benfica ile temas kurarak Gedson için kiralama teklifini götürdü. Ancak Portekiz ekibi on beş milyon euro bonservis isteyince pazarlıklar donduruldu. Geçtiğimiz sezonlarda Galatasaray'ın da istediği oyunculara sürekli teklif götüren Fenerbahçe'nin bu hareketi şaşkınlıkla karşılandı. Bye bye Falcao tezahüratları pes ettirdi. Galatasaray Başkanı Burak Elmas ve Teknik Direktör Fatih Terim'den sonra sarı kırmızılı taraftarlar da Radamel Falcao'nun biletini kesti. İki sene önce on binlerce kişinin coşkuyla havalimanından karşıladığı Falcao'yu Saint John's maçında yüzlerce kişi protesto etti. Tepki ailesine kadar uzanınca yıldız futbolcu ayrılık kararı aldı. Saint John's maçında kadroya alınan Falcao ailesine locada yer ayırdı. Yıldız futbolcu ilk şoku ısınma hareketleri sırasında yaşadı. Taraftarlar tarafından yumruk şova en başta çağrılmaya alışılmış Falcao tribüne en son davet edilen isimdi. Taraftarlar bir biten maçın ardından üzgün bir şekilde stadı terk ederken Kolombiyalı yıldızın eşi Lara Tora'nın tribünde fark ettiler ve locaya doğru uzun süre Bye bye Falcao diye tempo tuttular. Eşi için söylenen olumsuz tezahüratlarla morali bir hayli bozulan Lara Toro'nun bu durumunda Radamel Falcao'yu da haberdar ettiği ortaya çıktı. Deneyimli futbolcu taraftarın da desteği çekmesi üzerine artık gitme zamanım geldi görüşünü paylaştı. İkili yaptıkları görüşmede yeni bir kulübe yelken açma zamanının geldiği konusunda hemfikir olup arayışları da hızlandırma kararı aldı. Rooney'den Galatasaray'a mesaj, istediklerini ilk kez duydum. Galatasaray'ın transfer gündeminde olduğu belirtilen Kamil Jóźwiak için kulübü Derby County'nin teknik direktörü Wayne Rooney'den açıklama geldi. İngiliz teknik adam oyuncunun ayrılığını istemediğini kaydederken takımdan oyuncuların ayrılmasına izin veremeyiz. Dürüst olmak gerekirse Galatasaray'ın Kamil Jóźwiak ile ilgilendiğini ilk kez duydum. Bizim transferlere ihtiyacımız var. Oyuncuların ayrılmasına değil ifadelerini kullandı.
Geçen sezon Lech Poznan'dan dört buçuk milyon euro bonservis bedeliyle transfer olduğu Derby County'de kırk iki karşılaşmada oynayarak bir gol üç asist katkısı veren Kamil Józwa'yı uzun süredir takip eden Galatasaray'ın scout ekibi bu transfere onay verdi. Kamil Józwa'nın kulübüyle sözleşmesi iki bin yirmi dört yılında sona eriyor. yirmi üç yaşındaki sol kanat futbolcusu sağ kanatta da görev yapabiliyor. Galatasaray Palmeiras'tan istiyor Veiga. Galatasaray Brezilyalı ofensif orta saha oyuncusu Rafael Veiga ile görüşmelere başladı. Felipe Melo'nun Palmeiras'tan takım arkadaşı olan Veiga da İstanbul'a gelmeye sıcak bakıyor. Sarı Kırmızıların transfer etmek istediği Rafael Veiga için kulübü altı milyon euro talep ediyor. Şu anda dört yüz bin euro kazanan Rafael Veiga Galatasaray'dan bir milyon euro maaş istedi. Palmeiras'ta yüz yirmi iki maçta oynayan Veiga otuz bir gol atarken dokuz asistle de oynadı. Ryan Donk Fatih Karagümrük'e transfer oluyor. Süper Lig'de geçen sezon oynadığı futbola dikkatleri üzerine çeken Karagümrük, ligin kaliteli isimlerinden Ryan Donk'u renklerine bağlıyor. İstanbul temsilcisi bir süredir savunmanın göbeğine tecrübeli bir isim arıyordu. Yabancı kontenjanı sebebiyle Galatasaray otuz beş yaşındaki futbolcu da yollarını ayırdı. Ryan Donk Hollanda'dan da teklifler alıyordu. Ancak bu aşamada devreye Karagümrük girdi. İstanbul'u çok seven ve kariyerini burada sürdürmek isteyen başarılı stoperdi bu öneriyi kabul etti. Bonservis elinde olan Donk'un kısa süre içinde Karagümrük Kulübü ile resmi sözleşme imzalaması bekleniyor. Donk kariyerinde beş yüz bir maça çıktı. otuz beş defa ağları sarstı. otuz sekizde asisti var. Galatasaray'da Mustafa Muhammed'e de sıkı terapi başladı. Galatasaray kariyerine geçen sezon hızlı bir giriş yapan ve gollerini birer birer sıralayan Mustafa Muhammed sezonun son haftalarında ise düşüşe geçmişti. yirmi bir maçta on bir kez fileleri sallayan Muhammed düşük performansını bir türlü yukarıya çekemedi. Yeni dönemde de etkisiz gözüken ve üç resmi maçta henüz ağları havalandıramayan Mısırlı futbolcu için Fatih Terim'in kurmayları Selçuk İnan ve Necati Ateş adeta terapiye başladı. İkili genç golcüyle yakından ilgileniyor.